Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel müslimîn ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahabit ta'ami vel akilin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Devamı devlet, nasibi cennet, haneye bereket, hanelere bereket, mevtalara rahmet, bakide kalanlara sağlık ve selamet. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, mübarek Ramazan bayramının köyümüze, ülkemize ve bütün alemi İslam'a hayırlar getirmesi için, birlik ve beraberliğimizin devamı için, Allah rızası için El Fatiha.
Ben konuş.
Pek muhterem hanımefendiler, beyefendiler, bu güzel günü tertip eden Ankara, İstanbul ve köy muhtarlığımız adına onlara teşekkür ediyoruz. Bu mutlu günde hepimizi bir araya getiren, birlik, beraberliği sağlayan bütün komşularımıza beraber olmalarından dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Mübarek Ramazan bayramınız hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinize afiyet olsun. Şimdi e, İstanbul Ankara Derneği adına Ömer Sülek bayramınızı tebrik edecek.
Çok kıymetli, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Mesutören köylülerimiz, aynı zamanda bu güzel havanın koklaması için bütün e, dışarıda yaşayan, diğer şehirlerde yaşayan köylülerimize de sizlerin selamlarınızı ve mesajla ilettim. E, onların da ayrı ayrı sizlere selamlar geri döndüler bana. Öncelikle bayramınızı tebrik ederim. Allah'tan hayırlara vesile olmasını niyaz ederim. İnşallah böyle nice bayramlara Allah nasip etsin bizleri. Bu güzel günümüzde ölmüşlerimizden rahmet diledik. Biliyorsunuz Arife günü ölülerimizin günü. Bugün de bizim günümüz. Allah kurban oldum Rabbim birlik beraberliğimizden ayırmasın.
Böyle bir şenliği
Abi tepsiyle dolanın ya öyle.
Çay nerede ya? Çay aldık ya çay.
beraber nice günlere böyle nasip etsin.
Çay çok, çay çok, sıkıntı yok.
Çok kıymetli e, saygıdeğer köylülerimize güzel işlere katılıyor onlara. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Ya şuraya geç ya.
Bayramınızı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler.
Ömer Başkan. İstanbul adına konuşacaklar bir de.
Şimdi İstanbul adına kim konuşacak İstanbul adına? Muhtar Bey gel buyur. Siz de sen tebrik edin arkadaşlarımızın
Ha.
bayramına. Şimdi köyümüzün muhtarı saygıdeğer Osman Bey'e veriyorum.
Doldurun. Çay sepeti nerede ya? Çay kofası nerede?
Öncelikle
Kardeşim çay kofası nerede? Çay.
Selim.
burada bayramını tebrik ederim.
Kolay gelsin. Hasan abi sana da kolay gelsin ha. Hollandacı kardeş. Arkanı dönme bak, selam ver.
Organizasyona, Allah Allah. Emeği geçenlerin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çay kofası nerede ya?
Hepinizden Allah razı olsun geldiğiniz için. Afiyet olsun diyorum.
Odadan çay, çay kofasını al gel.
Kısa kesiyorum.
Hani çay çabuk koş.
Sen gelince çay yok. Enişte. Çay yok. Var. Herkesi var da bize yiyor.
Sen acele yapma.
Tamam.
Çay ver. Bak buraya. Senin nerede ya? Şu Fatma, Fatma Gül'e şöyle bir tepsi yap. O boşalsın. Gene gelenler demek ki. Hadi yere. Sıcak su yetişmiyor kardeşim ya. Ana. Koş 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 koş. Ana arkadaş sıcak. Sıcak su yetişmiyor. Hadi git. Aç aç. Heh.
Yemek yiyen gençlerden, yemek yiyen gençlerden yemek yemeyenlere hizmet etsinler bak. Orada yemek yemeyen
Şşş. Ya İhsan abi. Akşam Kisecik'te şey vardı diye bir duyur ya. Köy, köyümüz ya sen konuş ben. Mevlüt düğün yemeği var, kına gecesi. Kına gecesi vardı ya bu akşamda. Ya konuş konuş. Şükrü dayı. Akşam Kisecik'te şey mi var bugün? Onu duyuruver ya.
Muhterem gençler, Kesecik köyünde düğün varmış. Bütün köy halkını
Davet.
davet etmişler. Davete icabet etmek isteyenler toplu halde Kesecik köyüne gidilecektir, duyurulur.
Toplu halde. Cevdet. Adil.
Abdullah sen de söyle gelsin. Abdullah Abdullah. Enişte.
O da geliyor enişte. Benim de çek.
Selim.
Çay alsanıza bir tane.
Baba çekeyim mi seni?
En başta çekelim oğlum, hiç çıkmadık kameraya lan. Bir şöyle bir poz verelim be.
Çekeyim baba, yumurtanı da, baba, Yumurtanı da çekeyim.
Selim neredesin Selim? Selim.
Dayı. Dayı. Selim dayı. Ya seni konuşturmadılar, sen de buraya konuş ya.
Geliyor geliyor.
Batman adına konuşturmadılar mı ya?
Yemek yemeyenler lütfen buyursun.
Baba yumurtanı göster. Baba yumurtanı göster.
Bu tereyağı bak Pınar'dan.
Tamam reklam yapma.
Bu da Pınar'dan süzme bal.
Enişte ne yapıyorsun enişte? Enişte çaktırmıyorsun ama sana diyorum enişte. Nasılsın diyorum, iyi misin?
İyi iyi. Hüseyin abinin bak nereye Adil amcaya lan abi. Yaşlılar var. Serhat enişte Konuştur.
Oraya mı? Çay mı getireyim? Dur hemen hemen.
Onlar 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 konuş.
Adil Aşçı. Nasılsınız?
İyilik yavrum, sen nasılsın?
İyiyim.
Hayırlı bayramlar.
Size de size de.
Teşekkür ederim, sağ ol yavrum.
Evet, burada da Selahattin Ayhan var. Enişte nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İ- <laughs> İyiyiz iyiyiz, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Maşallah kahvaltı bitmiş herhalde. Getireyim mi?
Yok, teşekkür ederim.
<laughs> Getirmeyeyim mi?
Bitti gari bizim işimiz.
Hüseyin abi siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi, iyi misin?
İyi çok şükür. İyiyiz.